Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni almış olduğum, takaslamış olduğum arabaları inceleyeceğiz. Ve uzun süreden sonra yeni bir uzun video geliyor. Bunu uzun videolar olarak yükleyeceğim. Bunun altına bir like'ınızı alırım. Almazsanız canınız sağ olsun. Hadi başlayalım. Yip sevkiyata denk geldiğimde buldum. Mazda M X beş Miata. Detayları yapılmamış. iki bin yirmi beş Legends Tour olarak çıkmıştı. Şimdi de beyazı çıktı. iki bin yirmi beş hali daha güzeldi. onun üzerinden sekizi var. Lexus L F A. Çok güzel bir premium model. Her detayı yapılmış. Jantları olsun, dıştan görünüş olsun çok güzel. Ama plastik rüzgarlık yakışmamış. onun üzerinden dokuzu var ama. Sonraki aracımız iki bin on sekiz Honda Civic Type R. Ön detayları yapılmış, arka detayları yapılmamış ama güzel bir model. Arıyordum. Beyazı denk geldi. Güzel oldu. on üzerinden sekiz. Büt Büt Pagani Zonda iki bin yirmi altı. Çok şirin bir model. Siyah detayları karbon. Yani karbonu yapmaya çalışmışlar. Göze çarpıyor. Gayet güzel bir model. on üzerinden dokuz. Güzel, şirin bir model. Ve takasladıklarım. Görmüş olduğunuz Mustang'in ve Honda Civic'in kapalılarını verdim. Ve şuradan iki üç tane şey verdim. Açık verdim. Beğenmediğim. Karşılığında bunları aldım. Bir adet Pagani Zonda R. Pagani Zonda'nın bende siyahı var. Açık hali. Siyahı elbet daha güzel ama mavisi neden olmasın, hem de kapalı. Güzel bir model. Detaylar yapılmış ama boyanmamış. Çok güzel bir süper sport. on üzerinden dokuzu var. Ve çok aramış olduğum Subaru Impreza var. Detayları yapılmamış. Yapılmış ama boyanmamış. Sadece ön detayları logo, bir de sinyal lambalarını boyamışlar. Ama gayet güzel bir model. on üzerinden sekiz. Ve D M C. Geleceğe Dönüş filminden alt detayları bayağı yapılmış. Arka detayları bayağı yapılmış. Ön detayları da boyanmamış. Sadece D M C yazısı boyanmış. İç detayları falan da yapılmış ama çok gözükmüyordur kameradan. Ve şöyle arka detayları şahane bir araç. Bunu da şöyle dioramama ekleyeceğim. Ve arkadaşlar dioramamdaki beyaz Supra'yı sattım. Neden? Çünkü şöyle çok güzel bir Mini G T Porsche, ne Porsche'si, Supra. <laughs> Supra aldım. Gayet güzel bir model bu da. dokuz yüz liraya bence gayet değdi. E, o yüzden Supra'yı sattım, beyaz Supra'yı. üç yüz liraya sattım. Onun sayesinde de Lexus L F'yi alabildim. Güzel bir haftaydı. Yani bayağı araba aldım. Başka bir uzun videoda ya da kısa videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.